Kerami Bey amcacığım.
Efendim.
Kerami Bey amca.
Efendim dedik oğlum.
Be!
Kerami Bey amca.
Fesubhanallah.
Hadi lan. Kerami Bey amcacığım, ben sizin bu oğlunuzdan şikayetçiyim.
Şaban!
Ne? Anlatacağım işte. Bu herif benim izin kağıdımı aldı.
İzin kağıdını karıştırma!
Karıştıracağım işte. Zaten her şey karışık. Oğlanlar da karışık. Ben de karışığım. Karma karışık bir vaziyetteyim yani.
Ramazan Bey.
Ne canım?
E, biraz su rica edebilir miyim?
Ah canım, susadın mı?
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ramazan.
Ne?
Ya demin ben ne anlatıyordum?
Bu ne biçim sofra böyle? Öldünüz mü? Hadi neşelenelim biraz. Melek!
Efendim abi.
Getir benim otumu. Siz de alın sazlarınızı.
Olur. Hı.
Hadi canlanın hadi!
Hadi kızlar hadi.